Ne düğünden önce ne düğünden sonra Canan'la bir daha görüşmeyeceksin. Bak sana son kez söylüyorum.
Ben sizin Nalan'a çok düşkün olduğunuzu düşünmüştüm. Ama siz üç maymun oynamaya karar verdiniz sanırım. Ve kocanın yanına dön.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Camdaki Kız Hayri karakteri belli olmaya başladı. İlk önceler Cihangir Ceyhan'ın olacağı söylense de sonradan Erkan Kolçak Köstendil'in olacağı söyleniyordu. Şimdi bu karar değişti ve Cihangir Ceyhan olarak bilinmektedir Hayri karakteri. Aslında Cihangir Ceyhan genç bir oyuncu, Hayri karakterine yakışmaz. Bu yüzden bu rolü yüzde yüz Erkan Kolçak Köstendil oynayacağı biliniyor. Erkan Kolçak Köstendil son olarak oynadığı film Çukur dizisinden çok fazla taraftarı oldu ve bu yüzden Camdaki Kız'ın Hayri karakterini oynaması çok isteniliyor. Erkan Kolçak Köstendil ise hala bu teklif hakkında düşünüyor. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.